Baklava. Hadi baklavacılardaki yoğunluğa da bir bakalım Gaziantep'teki.
Lezzetiyle tüm dünyada adından söz ettiren Gaziantep baklavası Ramazan bayramında da yoğun ilgi görüyor. Peki Gaziantep baklavası nasıl üretiliyor? Gelin hep birlikte yakından inceleyelim.
Evet.
Ramazan'dan önce kaç ton üretiliyor?
otuz tondu, altmış tona çıktı Ramazan'da ve bayram yoğunluğunda da bu seksen yeri geldiğinde doksan tona kadar da çıkıyor.
Kaliteli hakiki baklavanın lezzet sırrı içindeki malzeme kadar hamurunun ince olmasına da bağlı aslında. Burada ustalar makine kullanmadan el yordamıyla incecik o hamurları açıyorlar, yufka haline getiriyorlar. İşte bakın, baklava hamuru bu inceliğe sahip olması gerekiyor ki ağızda dağılsın ve o hışırtıyı herkes duyabilsin.
Lezzet sırrı hamuru inceliği, beyaz olması.
Kaç saat çalışıyorsunuz burada?
Ortalama sekiz saat.
sekiz saat boyunca baklava açıyorsunuz.
Evet.
Burada da baklavanın diğer aşaması yapılıyor. Alta yirmi kat baklava hamuru seriliyor. İncecik açılan işte o yufka seriliyor. Araya Antep fıstığı ve onun üstüne bir yirmi kat daha yufka seriliyor. Doğru mu söyledim?
Doğrudur usta.
Toplamda kaç kat?
Alt, alta yirmi kat, üstte de yirmi kat, toplam kırk kat.
kırk kat. İncecik açılan baklava hamuru bu kez kaymaklama işlemine gönderiliyor. Kaymaklama işlemi yapıldıktan sonra tepsi fıstık serilmek üzere diğer bir ustaya gönderiliyor. Hızlı bir şekilde özenle Antep'in meşhur fıstığı da seriliyor ve sonra ba- baklava tepsisi bu kez diğer ustaya üzerine yirmi kat atılması için gönderiliyor. Baklavalar meşe közünde özenle pişirildi. Artık onlar piştiği için çıkarılıyor. Bir yandan da diğer ocakta tepsideki nem alınıyor ve daha sonra da şerbetleme işlemine geçiliyor. İşte en önemli kısım da burası. Burada da şerbet dökülüyor ve baklava adeta burada şerbetle dans ediyor. Şerbet diyoruz ancak tamamen pancar şekerinden yapılıyor ve özel limon suyu kullanılıyor. Baklavaya da lezzetini veren bu oluyor.
Efendim bugün biraz fazla yemek tarifimiz var ama şu hakkını da vermeden geçemeyeceğim. Bugüne kadar eee, Mehmet Ali, kameramanımız Mehmet Ali Bağ, birçok muhabir arkadaşımızla birlikte bu çekimleri yaptı Gaziantep'te ama Mehmet Geçgel'in yorumu bence en farklılardan, en güzellerden biri olmuş. Ellerine sağlık ekibimizin.